Evet arkadaşlar, şimdi bu sıramızı da tamamladık. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 zincir çekip aynı yere bir trabzan yapıyoruz. Görmüş olduğunuz gibi bir köşe oluşturduk burada. 1, 2, 3, 4, 5 zincir çekerek üçüncüye burada zincir yapmadan, hani trabzan yapmadan direkt batıyoruz. Sık iğne şeklinde batıyoruz. 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, üçüncüye 1, 2, 3, 4, 5 zincir, 1, 2, üçüncüye battık. 1, 2, 3, 4, 5 zincir. Tekrar üçüncüye batıyoruz. Evet, 1, 2, 3 adet oldu görmüş olduğunuz gibi. 1, 2, 3, 4, 5 zincir. İpimizi doluyoruz. Üçüncüye tekli bir ama üçlü bir tek trabzan yapıyoruz. Buraya köşemizi oluşturacağız. Arasına 4 zincir çekiyoruz. Aynı yere bir trabzan daha yapıyoruz. Evet. Trabzanlarla birleştirilen zincirlerle birlikte 5 adet oluyor. Normalde aradaki 3 olarak görünüyor. Tekrar 5 zincir çekerek üçüncüye batıp devam ediyoruz. Aynı işlemleri aynı sayıda yaptıktan sonra köşemizi yapacağız gene. Evet. 1, 2, 3, 4, 5. Görmüş olduğunuz gibi köşemizi yaptık. 4, 5. Üçüncüye batıyoruz.
4, 5 zincirimizi çekip köşemizi birleştiriyorum. Görmüş olduğunuz gibi 1, 2, 3, 4 adet köşemiz oldu. Aralarda üçer tepecik var. Yalnız şimdi size şöyle bir şey söyleyeyim. Ben herhalde aşağı kısmı sayarken ya eksik ya fazla yaptım. Sanırsam fazla olmuş. Şu aralarda üçer tane üçüncüye değil de dördüncüye bataraktan fazlalıkları yedirdim. Sizin de öyle bir sıkıntınız olursa aralarda birer tane ikişer tane yedirerekten, yani 3 yerine dördüncüye batarak veya 2 yerine üçüncüye bataraktan o fazlalıkları telafi edebilirsiniz veya söküp tekrar sayıları düzenli şekilde de yapabilirsiniz. Şimdi son sıramıza geçiyoruz. Görmüş olduğunuz bu köşe kısmından başlayacağız. 1, 2, 3 adet zincir çekiyoruz ve 4 adet üçlü trabzan yapıyoruz. 1, 2, 3 zincir çekip trabzanımızın tepesine bataraktan şu görmüş olduğunuz minik tepeciği oluşturuyoruz. Ve tekrar 4 tane üçlü trabzan yapıp köşemizin içerisini doldurma işlemini tamamlıyoruz. Köşemizi doldurduktan sonra ilk boşluğa sıkı iğne şeklinde batıyoruz. Yani ipimizi arttırma zincir şeklinde değil, direkt tekrar göstereyim isterseniz şöyle. Görmüş olduğunuz gibi doldurduk. Direkt alıp boşluğumuza batıyoruz. Ondan sonra 5 zincir çekip diğer boşluğa bataraktan devam ediyoruz. Köşemize gelinceye kadar bu işleme devam edeceğiz.
Evet, köşemizin yanındaki boşluğa geldik. Şimdi gene buraya battık. Zincir çekmeden ipimizi doluyoruz. Köşemize içine batıp üçlü bir trabzan yapıyoruz. Evet, köşemizde yaptığımız işlemi tekrarlayarak 4 tane üçlü trabzan yapıp tepeciğimizi yapacağız. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3 zincir çekip tepeciğimizi yaptık. 3, 4 tane trabzanımızı yapıp direkt şöyle kutucuğumuzla birleştirdik. 1, 2, 3, 4, 5 zincir. Boşluklara bata bata köşeye doğru ilerliyoruz. Beşer zincir çekerekten. Evet, köşemize geldik gene. İpimizi doluyoruz. Üçlü trabzanımızı yaptık. 4 tane üçlü trabzanımızı yapınca 3, 4 köşemizi yapıyoruz. Evet, gördüğünüz gibi köşemizi tamamladık ve gene direkt yandaki kutucukla birleştiriyoruz. 5 zincir çekerek diğer köşeye doğru ilerliyoruz.
Evet.
Evet. Son köşemizi yapıyoruz. 1, 2, 3 çektik.
2, 3 ve 4 adet dolduk. Yine direkt birleştirdik. 3, 4, 5. İlk başladığımız köşeye doğru ilerliyoruz artık. Evet, son kutucuğumuza da bastıktan sonra burada yine şu ilk başladığımız köşenin ucuyla birleştirip motifimizi bitiriyoruz. Görmüş olduğunuz gibi. Evet arkadaşlar, bugün de size görmüş olduğunuz motifin nasıl yapıldığını anlattım. Diğer motiflerimiz için kanalımızı takip edebilirsiniz. Beğenilerinizi ve aboneliklerinizi bekliyoruz. İyi günler dilerim.